Karşısı, tabur nöbetçi amiri, bölük nöbet çavuşuyum. Kontroller sırasında acemi temizliği yapmış, sigarayı içmiş, kaldırmış, sallamış. Bu işin sorumlusu nöbet çavuşu giysi. Daha hiç sorgu sualsiz. Bir destekli yedim. Üst ranzanın, üst ranzanın çengeline gitti, ensem asıldı, bele düştü ama. Dedim ki yırttım ben parçayı.
Böyle düştüyse tamam, problem yok.
Bugün ölmediysen daha ölme. Tek vuruş.
Fikri sen sadece destekliymişsin. Ben mavi börekle yedim.
Bak kim diyordu hiç asker dövmez mi falan diye şu.
Ben hiç çıkıyorum. Beni iyi dövdün.
Yok, ben
Yok yok. Biraz vardı o iş canım. Az, az da olsa.
Koman tavuğunda falan Kıbrıs'ta çok döverdik. Burada hatırlamıyorum fazla da.
Burada hatta şurada
Yalnız şöyle acemi erleri dövmez.
Camiliye çıkalım. Oraya gidelim. Ee,